İsmail Saymaz, on dokuz Kasım iki bin yirmi bir, Halk T V nokta com nokta tr. Sözde Casuslar. İsrailli Natalie ve Mordi Oknin çifti dört Kasım'da uçakta çekilen fotoğraflarını İstanbul aşkım geliyorum notuyla Facebook'ta paylaşırken casus diye tutuklanacaklarını tahmin edemezlerdi. İkisi de otobüs sürücüsü olan çift beş gün boyunca Sultanahmet Camisi senin, İstiklal Caddesi benim gezip durdular. Gece Boğaz'da tekne turuna çıktılar. dokuz Kasım'da Kız Kulesi'nin önünde poz verdiler. Olağanüstü zevk aldıkları bu tatil, öğleden sonra gittikleri Çamlıca Kulesi'nde kabusa çevrildi. İddiaya göre cep telefonuyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konutunun fotoğrafını çektiler. Konutu daire içine alarak aile grubuna gönderdiler. Güvenlik görevlileri müdahale etti ve telefonu alıp görselleri inceledi. Dil bilmeyen görevliler İbranice yazıları Google Translate programıyla çevirdi. Casusların yakalandığı emniyete bildirildi. Operasyona MİT de katıldı. Okninler tutuklandı. Mossad'ın turist kılığında Çamlıca Kulesi'ne ajan göndererek Erdoğan'ın konutunun fotoğrafını çektireceğini varsaymak bizi de dünyayı da salak yerine koymaktır. Uydular ne güne var? Güvenlik görevlileri hangi istihbarat deneyimiyle casus enseliyor? Google Translate programıyla ajan yakalayan bu arkadaşları Çamlıca Kulesi'nde heba etmeyelim, MİT'te zehir hafiye kadrosuna alalım. Kaldı ki dünyanın uygar ülkelerinde devlet başkanlarının evi bilinir ve fotoğraflanır. Böyle olmasını istemiyorsanız Çamlıca Kulesi'nin Erdoğan'ın konutuna bakan cephesini seyre kapatırsınız, olur biter. Gülünç geldi değil mi? Üçüncü dünyaya hoş geldiniz. Türkiye'de casusluk suçlaması ayağa düşeli çok oldu. İsrailliler ilk değil. Kendi ordusuna acımayan. İzmir'de psikolojik sorunları bulunan genç bir kızı tedaviye gittiğini bile bile üstelik askeri casus diye izleyip Türk Silahlı Kuvvetleri'ne tuzak kuruldu. Birkaç kadının özel hayatı ayaklar altına alınarak yargı tarihinin en pornografik iddianamesi yazıldı. Kendi ordusuna casusluk iftirasını atabilen, el alemin papazına, insan hakları savunucusuna ve gazetecisine acır mı? Acımadılar. Türkiye'de çeyrek asırdır devletin bilgisi dahilinde misyonerlik yapan Rahip Brunson, iki bin on altıda tutuklanarak Amerika'ya karşı siyasi koz olarak kullanıldı. Erdoğan, Fethullah Gülen'i istedi ve al papazı ver papazı diye konuştu. Bu can bu tende, bu fakir bu görevde olduğu sürece o teröristi alamazsınız dedi. Trump rest çekti. Ona casus diyorlar, ben daha casusum diye dalgasını geçti. Masum bir insanın kalması için hiçbir şey ödemeyeceğiz şeklinde tweet attı. Dolar iki katına çıktı. Brunson bu can bu bedendeyken Amerika'ya döndü.
İnsan Hakları Ortak Platformu'nun iki bin on yedi yılında Büyükada'daki stresle baş etme ve verilerin güvenliğinin korunması atölyesi basıldı. Alman vatandaşı Peter Steudtner ve İsveçli Ali Garavi dahil sekiz aktivist tutuklandı. Türkiye'de çevre tahribatını anlatmak için elle çizilen harita casusluk belgesi sayıldı. Ülkede konuşulan dilleri gösteren çizim bölücülük kabul edildi. Alman-Türk ilişkileri gerildi. Akşam gazetesine göre toplantıyı Alman İstihbarat Örgütü B N D finanse etmişti. AK Parti Erzurum Milletvekili Orhan Deligöz'e bakarsanız arkasında C I A ve M I altı vardı. Sözde casuslar ilk duruşmada tahliye edildi. Yabancılar ülkelerine uçtu. Onlar dönerken Alman vatandaşı Türk gazeteci Deniz Yücel mesleki eylemlerinden ötürü tutuklandı. Erdoğan Yücel'i ajan provokatör ilan etti. Bu makamda olduğum sürece Yücel asla bırakılmayacak diye konuştu. Yücel yaklaşık bir yıl tutuklu kaldı. Eski Başbakan Binali Yıldırım Almanya'ya gitti ve Başbakan Merkel'le görüştü. Bu görüşmede kısa sürede gelişme olacağı kanaatindeyim dedi. Gerçekten kısa sürdü. Bir gün. Ajan provokatör özel uçakla Almanya'ya havalandı. Fransız gazeteci Lou Brown'un yedi haftalık tutukluluğuysa Macron'un Erdoğan'a açtığı telefonla son buldu. İsrail'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la kurduğu işbirliği sayesinde Okninler önceki gün tahliye edildi. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog, Erdoğan ve hükümetine işbirliğinden dolayı teşekkür ediyorum dedi. Dikkat edin, Herzog Türk mahkemeleri demiyor, bağımsız Türk yargısına teşekkür etmiyor. Haksız diyebilir miyiz? Eğer bu çift gerçekten casussa ne diye tahliye ediyorsunuz? Hiç değilse dava açılıp karara bağlanana kadar yurt dışına çıkış yasağı koysaydınız. Demek ki casus olmadıklarını biliyorsunuz. Bu yüzden İsrailli diplomat ülkesinde karşılığında Türkiye'ye hiçbir şey vermedik diyor. Tıpkı Trump gibi. Hiç mi utanmıyorsunuz? Hiç mi haysiyetinize dokunmuyor? Beştepe'nin hukuk bürosuna dönen Türk yargısı, hedef seçilen kimi yabancıları Soğuk Savaş'taki anti-komünist paranoyayı andıracak şekilde saçma sapan, ciddiyetsiz ve gülünç iddialarla içeri atıyor. İktidar sözde casuslar üzerinden siyasi kriz çıkarıyor ve adeta rehine pazarlığına oturuyor. Dünya şöyle düşünüyor. Türkiye'de casusluk suçlaması vatandaşlar için cezalandırma ve susturma silahı, yabancılar için pazarlık bahanesi olarak kullanılıyor. Yargı siyasi davalarda iktidarın talimatıyla hareket ediyor. İnsanlar kanıtlarla değil, beşinci sınıf komplo teorisinden farksız kanılarla tutuklanıyor. Tutuklular ya bir çıkar için ya da siyasi baskı ve tehdit sonucunda serbest bırakılıyor. Türkiye, haydut devlet konumuna sokuluyor. İktidar ömrünü uzatmak adına alnımıza kara çalıyor ve devletin itibarını ve saygınlığını ayaklar altına alıyor.
Amerikalı Rahip Brunson, Alman gazeteci Deniz Yücel, Alman ve İsviçreli insan hakları aktivisti Peter Steudtner ve Ali Garavi, Fransız Lou Bro ve en son İsrailli Oknin çifti. Bu sözde casuslar başka ülkenin vatandaşı oldukları için tahliye edilerek cezaevinden kurtuldu. Kimi ekonomik yaptırım sonucunda, kimi siyasi temasın ardından ve kimi bir telefonla ülkesine döndü. Ancak iş adamı Osman Kavala hiçbir yargı kararı olmadan dört yıldır yatıyor. Meğer Kavala'nın suçu yalnızca Türk vatandaşı olmasıymış. Yerli ve milli bir casus olmasıymış bütün günahı. İsmail Saymaz.